Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle nice nice bayramlarınız olsun inşallah. Biz sabah erkenden uyandık. Kahvaltımızı falan yaptık arkadaşlar. Ben mutfağı falan toparladım ettim derken ya birkaç gündür temizlikle uğraşıyordum. Bayağıca bir yorulmuşum. Bu arada akşam da baklava yaptım. Şöyle göstereyim, sizinle paylaşayım istiyorum. Yapım aşamasını çekmedim. Yani çekemedim çünkü geç vakitti. Her zaman olduğu gibi çamaşır makinesiyle bulaşık <laughs> makinesi çalışıyor arkadaşlar. Bugün iki makine aynı anda çalıştı. Akşam o kadar yorulmuştum ki mutfağı artık toplayamadım. Şimdi kalktım, toparladım. Bugün arkadaşlar evdeyim. Yarın artık gezmeye çıkarız diye düşünüyorum. Bakacağız artık, yani bayram boyunca sizinle beraberiz. Bayram boyunca artık neler yaparız, neler ederiz. Güzelce bir vlog çekmeye çalışacağım. Şimdi gidip evi süpürmem gerekiyor, toparlamam gerekiyor. Hani bir tamam süpürmüştüm <laughs> ama yine de toplamam ve süpürmem yine şart oldu. Hemen gideyim, halledeyim oraları. Ondan sonra da bugün birazcık dinlenmek istiyorum. Bayağıca bir yoruldum. Dinlenmeyi de <laughs> hak ettim yani. Sürekli ayaküstü olunca artık yani insanın hali kalmıyor. Şimdi gelin hep beraber evimizi toparlayalım. Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Dün ben videoyu başlattım. Ya dedim ki en son sizinle işte <laughs> beraber evi toparlayalım. Toparlayamadan misafir geldi. Ondan sonra çocuklar geldi derken ben videonun devamını getiremedim. Bir de Kurban Bayramı olunca böyle bugün pardon dün çok fazla yoğundum. O yüzden kamerayı hiç elime almadım. Ben de bugün dedim tekrardan videoyu devam ettireyim. Bugün kayınvalidemlere gidiyoruz arkadaşlar. Bayramın ikinci günü. Dün Gidemedik. Eşimin iş yerinde işleri vardı arkadaşlar. Gitmek zorunda kaldı. Biz de gidemedik. Bugüne kaldı artık. Bugün ve yarın, yani ikinci ve üçüncü günü gezeceğiz. Dördüncü gün artık ne yaparız? Yine evde oluruz büyük ihtimalle. Şimdi gidiyoruz. Hava da o kadar sıcak ki. Gerçekten böyle nasıl söyleyeyim, kavurucu bir sıcak var. Hiçbir şekilde gidilmiyor. Nasıl gideceğiz mi? Hava çok sıcak ya. Nasıl gideceğiz biz? Aynen pişerek gideceğiz valla. Bakın burada gidiyorlar. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Valla <laughs> gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama güneşten ben hiçbir şey <laughs> göremiyorum. Neyse gidelim arkadaşlar. Gittiğimiz yerlerde yine size böyle bölüm bölüm çekerim. Zaten videoyu çekerken de daha doğrusu bir önceki videomuzu o zaman söylemiştim hani bayram boyunca vlog çekeceğim diye. Öyle bayramı vloglayacağız yani sizinle birlikte. Bugünümüzde, yarınımızda hatıra olarak bırakacağız. Hadi bakalım gidelim artık. Hava çok sıcak, biz de çarşıdayız. Bakın Linoş'a. <laughs> Nereye gidiyorsun Linoş?
Babaannegile.
Evet, babaannesini dedesini ziyaret edecek. Eslem'le birlikte. Ay ay, hava çok sıcak vallahi. Bize diyorlar ki
Bir tane kraker alsak güzel olur bence.
Adana'da, Antalya'da, ondan sonra Mersin'de, İzmir'de yaşayan takipçilerimiz, arkadaşlarımız. Onlar da diyorlar ki buralar daha sıcak, sizin orada daha serindir diye. Ama gerçekten burası da felaket sıcak durumda. Tabii oralar daha sıcaktır ama burası da çok yakıcı bir sıcak var. Bakalım. Yani bu arada ben kendime şapka almayı düşünüyorum.
Bir de çok sıcakladım. Daha çok sıcakladım.
Evet, çok sıcak. Aynen çok sıcak kızım.
Şapkamı da almadım yanıma.
Ben sana getirdim, almadın. Değil mi anneciğim? Neyse bir şey olmaz kızım. Zaten yakın. Hadi bakalım gidiyoruz. Eslem Sare arabadan indi. Bakın. <laughs> Yürüyor. Ebru Alina da arabayı sürüyor. Bakın. Bebek arabasını yük olarak taşıyacağız galiba. Niye indirdin onu? Niye indirdin Eslem Sare'yi?
Yavaş, yavaş.
Canım.
Baba yavaş diyorum.
Kendisi inmek istedi.
Duymuyorsun. Tipe bakın. Neredesin sen? Neredesin sen?
Topluyorum arabayı.
Gözlük aldık güya. Ne gözlüğünü takıyor yanıma, şapkadan şapkayı da takmıyor. Rahatsız oluyor galiba.
Bizim gittiğimiz yer arkadaşlar Ahlat sahil oluyor. Evet.
Canım büyük parka gidiyor.
İnşallah anneciğim bir gün parka da pikniğe de gideriz yani ama şu an için değil tabii ki.
Anne denizde park var değil mi baba?
Nerede?
Evet, sahilde var annem. Hı. Biz hep beraber böyle gidiyoruz.
Şimdi Esen, kimden izin alalım?
<laughs>
Atlama.
Ablana izin mi alalım?
Nereye gideceksin sen?
Kimden izin alalım?
Güzel.
Tam ne?
Yürüyeceksin.
Tam kimden izin alalım?
Abiye.
Abiden. Hangi abiden? Ha, parkın sahibinden izin alalım öyle mi? Tamam, izin alacağız. Merhaba arkadaşlar. Bayramın ikinci günü.
Dün işe gittin.
Dün işim vardı. İşim olduğu için daha doğrusu gezemedim. Gidemedim bir yere. Bugün bayramın ikinci günü annemle gidiyoruz. Gönül isterdi ki dün gideyim ama olmadı işte, ama bugün gidiyoruz.
İş yerinde işin olunca mecburen gitmek durumunda kaldım.
Bakalım. Bakalım.
Bayram da olsa yine de gitmek durumunda kaldı. Olsun, sağlık olsun. Bayram 4 gün nasıl olsa bir şey olmaz ya.
Araba kendisi gidiyor.
Yarın da gezeceğiz. Dördüncü gün yine evde miyiz?
Dördüncü gün iş başı yapacağım.
İşe gideceksin. Hı.
Cumartesi günü iş başı yapacağım.
Dördüncü gün dedim. Yarın cuma ya.
Tamam.
Sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım gidelim.
Evet.
Arkadaşlar biz kayınvalidemlere geldik. Bunlar da kayınvalidemlerin çiçekleri. Bakın. Şöyle göstereyim. Ay maşallah hepsi çok güzel. Kayınvalidem de benim gibi çiçekleri çok seviyor. Öyle. Bakın bundan bende var zaten. Sardunya. Böyle. Şurada da var. Çok güzeller. Bu da açmamış galiba ya da böyle olacak. Bilmiyorum. Bir tane de burada var.
Arkadaşlar biz şimdi kayınvalidemlerden çıktık. Daha doğrusu erkenden çıkmak durumunda kaldık. Çünkü misafirimiz geliyormuş. Gidip bir çay falan hazırlamam lazım. Hani hazırlığımı yapayım ki misafirlerimiz de gelsinler. Öyle yani akşama kadar kalacaktık ama misafir gelince mecburen gitmek <laughs> durumundayız. Öyle arkadaşlar. Bu videoya artık yarın da devam edeceğiz. Çünkü dedim hani size bayram vlogu çekiyorum diye. Bakalım artık bayram boyunca neler yapacağız, neler edeceğiz. Yine sizinle paylaşırım. Ay çok sıcak. Bir de güneş tam önümüzde. Böyle mahvetti bakın. <laughs> Böyle işte gelen giden oldu arkadaşlar kayınvalidemlerde de. Ondan sonra yemek yedik. Derken şimdi çıktık. Çaya işte kalamadık. Çayı da artık <laughs> evimizde içeriz. Şimdi gidelim, evimizde tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik. Gelmemizin üzerinden bayağı bir saat geçti. Misafirimiz geldi gitti. Ondan sonra biz de biraz dinlenelim istedik. Şimdi kendimize soğuk kahve yaptık. <laughs> Yaz aylarının vazgeçilmezi. Gerçekten bugün yoğun ve yorucu bir gündü. Artık bu videomuza yarından devam edeceğiz tekrardan. O yüzden birkaç saniye sonra yeniden görüşürüz. Herkese üçüncü günden merhaba arkadaşlar. Biz evden çoktan çıktık. Dayımlara falan gittik. Bir türlü <laughs> kamerayı elime almadım. Biraz önce de teyzemlerden çıktı. İşte dedemleri falan ziyaret ettik derken hala gezimize devam ediyoruz. Şimdi eşimin yengesini ziyaret etmeye gideceğiz. Öyle. Ondan sonra da artık nerelere gideriz ben de bilmiyorum. Daha ziyaret etmemiz gereken yerler var. Bakacağız artık gittiğimiz yerlerde tekrar sizinle beraberiz. Sizinle paylaşırım. Havada bir açıyor bir kapatıyor ama genel anlamıyla çok sıcak. Hadi bakalım şimdi gidelim. Gittiğimiz yerler tekrar göreceğim. Bu arada bugünkü bayram kombinim de böyle. Kübraca Vlog kanalımda paylaşmıştım. Ama burada paylaşmamıştım. Burada da göstereyim. Böyle bakalım.
Eslem. Bakayım Eslem'e göz. Ne yapıyorsun kız orada?
Yatacak.
Uykusu geliyor valla. Böyle gidelim bakalım. Şimdi eşimin yengesine doğru gidiyoruz. Onu ziyaret edeceğiz. Son durak annemlere gideceğiz ki orada oturalım. Onların da bayramlarını bir kutlayalım. Yani konuşmuştuk telefonda ama bir türlü gidemedik. Oraya da gideriz. Böyle bayramımız güzel geçiyor. Yarın da artık ben evdeyim. Çünkü bayram ziyaretlerimiz bitiyor ve artık gidecek yer kalmadı. Böyle hadi bakalım gidelim. Şimdi geldik, dondurma alacağız. Eslem Sare. Ne yapıyorsun? Uykusu gelmiş.
İki katlı.
Tamam anneciğim. Şimdi biz eşimin yengesinin evinin olduğu sokağa girdik. Yalnız öyle bir tepe var. Nasıl çıkacağız bu sıcakta?
Çıkarız.
Çıkacağız artık. Bir şekilde yapacak bir şey yok.
Ay, vallahi bizim buralarda bir laf vardır. Hani gözü kesmemek cümlesi. Hani hiç gözüm <laughs> kesmiyor benim. Hiç gözüm kesmiyor. Ama gitmemiz lazım. Gidiyoruz bakalım. Öyle de bir sıcaktı. Öyle de bir sıcakta çıktık ki. Allah. Erimesek iyidir yani. Hadi bakalım. Biz şimdi eşimin yengesini de ziyaret ettik. Oradan da çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Annemlere değil mi?
Evet.
Oradan da
Kardeşim gile, kız kardeşim gile.
aynen.
Kız kardeşimden sonra da amcam kızına uğra, buradan eve geçeceğiz.
Görümceme yani amcanın kızı son durak.
Evet.
<laughs> Oraya şey gibi oldu ya. <laughs> Dolmuş durakları olur.
Neyse, vallahi çok keyifli ve çok yoğun bir bayram geçiyor bizim için. Ya zaten bir bayramlarda bu kadar dolaşıyoruz.
Düz.
Bakın, Ebrar'la büyümüş de bebek arabasını sürüyor. Bak bak. <laughs> Ne yapıyor? Ayakkabısı çıkmış.
Dur Ebrar.
Ebrar'la dur kızım.
Bırak, bırak bana.
Sen sür diyor.
Ben mi süreyim?
Sen sür diyor babasına.
Bura rampa yolu. Burada tutamazsın sen.
Şimdi size gittiğimiz yolları da göstereyim.
Ebrar geç diğer tarafa.
Ebrar'la bu tarafa gel kızım. Buraları da gezdireyim sizlere.
İnme. Şu an rampa aşağı iniyoruz.
Evet, rampadan aşağı iniyoruz kızım.
İnme.
Böyle görmek istiyorsunuz Ahlat'ı da arkadaşlar. Gezmek istiyorsunuz. Böyle dışarı çıktığımızda sizinle de paylaşmaya çalışıyorum. Bakın böyle geldiğimiz yerde burası. Elimden geldiği kadarıyla vloglamaya çalışıyorum sizler için. Umarım sizler de beğenerek ve severek izliyorsunuzdur, keyif alarak. Valla en çok sevdiğiniz vlogların başında gezinin geldiğini biliyorum ama her zaman çıkamıyorum maalesef ki. Yani çıktığımız zamanlarda böyle çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Böyle çıkamadığım zaman biliyorsunuz çoğunlukla evde oluyorum. Böyle ama bu yaz böyle gezmeyi düşünüyoruz. Bayağıca bir işte pikniktir, sahildir falan. Gezeceğiz inşallah. Bakın burası ahlat taşından yapılmış. Ahlat'ın taşı meşhurdur. Ahlat'taki çoğu ev ahlat taşından yapılıyor. Kışın sıcak tutuyor, yazın serin tutuyor. Böyle. Şimdi yeni binalar yapılınca onlar da kullanılmıyor. Tabii ki eski taş böyle müstakil evlerde kullanılıyor. Tabii ki bizim evimiz de müstakil olduğu için bizim evimiz de ahlat taşından yapılmış. Bakın biz nereye geldik? AVM'ye. Burası AVM'nin arkası. Hep <laughs> diğer taraftan çekiyordum. Bu sefer de bro olsun. Gidiyorlar bizimkiler. Ben böyle video çektiğim için arkadan gidiyorum. Böyle bakalım. Ay çok sıcak. Vallahi gidemiyorum da ya. Aşırı derecede sıcak. Şimdi gidelim. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşelim. Efendim anneciğim. Ne yapıyorsun kızım sen? Tamam, geliyorum. Arkadaşlar biz şimdi annemlerden çıktık. Annemlerin bayramını kutladık. Ondan sonra yemeğimizi yedik. Şimdi de görümceme gidiyoruz. Ondan sonra da dediğimiz gibi amcamızın kızına gideceğiz. Yani eşimin amcası kızına gideceğiz.
Tamam bekle ağlama.
Öyle bakalım. Onu da arayacağız bakalım. Evdeyse gideceğiz.
Dur dedim sana.
Ne oldu? Anlaşamıyor Eslem'le Ebrar.
Arkadaşlar biz eve geldik. Şöyle bugün de anne baba saatini meyve suyu ve cipsle yapalım istedik. Bugün bizim için gerçekten çok yorucu ve yoğun bir gündü. Daha doğrusu bayram boyunca yoğunduk. Bu videoyu da artık burada noktalamak istiyorum. İnanın hiç halim kalmadı yani. Dolu dolu güzel bir bayram vlogu çekmeye çalıştım sizlere. Bugün bayramın 3. günü arkadaşlar. 3. günü bayram vlogu kapatmak istiyorum. Yarın çünkü artık günlük işlerime devam edeceğim ve yeni vloglar başlatacağım. Yarın eşim işe gidiyor. Ben de artık <laughs> günlük rutinlere devam. O yüzden bu bayram videosunu burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki bir sonraki videodan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.